Herkese merhabalar canlar, merhabalar dostlar, değerli büyüklerim, değerli küçüklerim, değerli kardeşlerim, değerli ablalarım, değerli abilerim. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine naçizane güzel bir şarkıyla yine sizin değerli huzurunuza çıktım arkadaşlar. Bu söyleyeceğim güzel şarkı, bu söyleyeceğim güzel naçizane güzel eseri Zeliha ablama armağan ediyorum değerli izleyicilerim. Hiç konuşmayı uzatmadan şarkımıza başlıyorum. Eğer sizin de izniniz olursa. <laughs> Hazırlanmam gerekiyor bir saniye. Tamam, hazırım. Tamam, şimdi tam hazırım. Bitlis'te beş minare, beri gel olan beri gel, yüreğim dolu yare, beri gel olan beri gel. Yüreğim dolu yare, beri gel olan beri gel. İsterem yanan gelem, beri gel olan beri gel. Cebimde yok beş param, beri gel olan beri gel. Cebimde yok beş param, beri gel olan beri gel. Tüfengin dolu saçma, beri gel oğlan beri gel. Sevdiğim benden kaçma, beri gel oğlan beri gel. Sevdiğim benden kaçma, beri gel oğlan beri gel. 99 yaram var, beri gel oğlan beri gel. Bir yara da sen açma, beri gel oğlan beri Gel. Bir yara da sen açma, beri gel olan beri gel. 99 yaram var, beri gel olan beri gel. Bir yara da sen açma, beri gel olan beri gel. Bir yara da sen açma, beri gel olan beri gel. Evet değerli izleyicilerim, videonun başında söylediğim gibi bu söylediğim naçizane güzel şarkıyı Zeliha ablama armağan etmek istiyorum değerli izleyicilerim. Zeliha ablama bu şarkı armağan olsun. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bu videoyu paylaşmayı unutmayın değerli izleyicilerim. <coughs> Evet. <clears throat> Dediğim gibi arkadaşlar bu videoyu da paylaşmayı unutmayın. Hepinize ama hepinize canı gönülden, kalbimden, yüreğimden seviyorum değerli izleyicilerim. Allah'a emanet olun. Allah sizin evinize huzur, mutluluk, bolluk, neşe getirsin. Allah sizin evinize huzur, sağlık getirsin. Allah hiç kimseyi dar yere koymasın, sıkıntıya koymasın. Allah'ım yerlerin ve göklerin sahibi Allah'ım. Hiç kimseyi hastanelere düşürmesin. Hastane kapılarında beklettirmesin. Allah sizi her zaman korusun. Allah sizi kazalardan, belalardan korusun. İnşallah yüce ya Rabbim. Allah'a emanet olun değerli izleyicilerim. Benim adım Hıdır. Elimden gelen budur.